Dersim diğer adıyla Tunceli Evliyalar Diyarı, yani hakikaten dört bütün ocakların merkezi, bütün ocakların merkezi Ahuçan, Hacı Kureyş, Baba Mansur, Sarı Saltuk, Üryan Hızır, bütün ocakların merkezi. O yüzden bu toprak gerçekten kutsal bir toprak. Tabii ki bütün cihan, yeryüzü Allah'ın mescidi ama buralar gerçekten her bir yerinde bir evliya var. Fatma Anne bahçesi var, Munzur var, bir sürü evliyası var. Evliyalar Allah'ın bizlere hüccetleridir. Onlardan biri de Pir Düzgün Baba'dır. Pir Düzgün Baba, İmam, yedinci İmam on iki imamlardan İmam Musa-i Kazım evladıdır. Yani İmam Musa-i Kazım'ın yirmi yedi tane evladı oluyor. Onlardan soyu Seyit İbrahim Almücap'tan sürüyor. Seyit İbrahim Almücap'ın oğlu Seyit İbrahim Almücap, Seyit Musa İsani, Seyit İbrahim İsani, Seyit Hünkar Hacı Bektaş Veli, Seyit Yunus bu şekilde sürüyor. Ve on ikinci posta Seyit Hacı Kureyş, e, Peygamberler Seceresinde Seyit Mahmudul Kebir, diğer Anadolu, İç Anadolu tarafında Seyit Mahmudu Hayrani adıyla anılan Hacı Kureyş'in oğludur. Annesi Düzgün Baba'nın Pir Abdal Musa'nın kızıdır. O yüzden Abdal, Hacı Kureyş'in Abdal Musa kızıyla olan evliliğinden olan bütün çocukları sır olmuştur. Bunlardan en genç, tasavvufta da en genç sır olan evliya Düzgün Baba'dır. O yüzden Düzgün Baba'ya gelirken önce Düzgün Baba'nın kim olduğu, hangi soydan geliyor ve bence aklımızı Düzgün Baba'nın kerametleri yerine Düzgün Baba neleri yaparak bu güzel genç yaşta bu makamı hak etmiş bir Allah evliyası olmuş. Acaba neler yaptı? Burada yüreğimi acizane en etkileyen yer, hani ben babama ismiyle hitap ettim, edep ediyorum diyor. Yani ben babama ismi, ismini kullandım ve bundan edep edip üç adımda oraya çıkıyor bugünkü e, mekana. O edebi çok iyi kavrayalım bence. Edep Allah'ın en güzel ismi. Düzgün Baba edebiyle o makamı aldı. Aşkıyla o makamı aldı. Ee, ve hiçbir zaman onlar benim demedi. Onlar o yola aşk ile hizmet ettiler ve bunun da hakkını verdiler. Bence Hazreti Düzgün Baba'nın ahlakını, ailesindeki duruşunu, bunu iyi kavrarsak oradan bize bir e, güzel bir miras var. Bunu kavrayalım. Ve o dergahlara geldiğimiz zaman tabii ki özümüz önce yüreğimizin ve amelimizin temiz olması gerekiyor. Ama biz o topraklara gelirken pir makamı hak makamıdır. Pirin huzuru hakkın huzurudur. Pir Düzgün Baba da hakkın huzurudur. Çünkü Allah onların cemalinde var oldu. Sebepler şubesiyle ben işimi yürütürüm diyor. Evliyalar ve enbiyalar benim size hediyelerimdir. Onlar birer güldür, kokuları miski amberdir, o kokuyu takip ediniz der.
O yüzden Pir Düzgün Baba'ya gelirken önce Ceddimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli Pirimize selam olsun, çok güzel bir sözü var. Yediğin lokmayı hak et, oturduğun yeri pak et. Biz oraya geldiğimiz zaman biz Düzgün Baba'nın bizim için Allah'a el kaldırmasını, dua etmesini istiyorsak ki Allah onların hürmetine bizim dualarımızı kabul ediyor. Oturduğumuz yeri, oralar bizim kutsallarımız, oraları inanılmaz pak ve temiz tutmamız gerekiyor. Orada kaldırdığımız her çöp Düzgün Baba'nın gönlünü hoş eder. Çünkü bütün Kaygusuz Abdallar, Yunus Emre'ler, bütün dervişler hizmetle o makamı aldılar. Hani Pir Tapduk Emre'ye biri Hazreti Yunus Emre diyor ki pirim himmet, Yunus'um hizmet, zerreden küreye. Himmet o himmetin alt, e, himmet o hizmetin altında gizli Yunus'un. Biz o kapılara geldiğimiz zaman oralar bizim dergahlarımız, kutsallarımız. O ziyaretlerde bir çöpü kaldırmamız Allah'ın da gönlünü hoş eder, dualarımızı kabul eder Allah Düzgün Baba'nın hürmetine. Oraları temiz bırakmamız gerekiyor. Oralara geldiğimiz zaman, kurbanımızı kestiğimiz zaman şehir dışından gelen kurbanı olmayan açlara, susuzlara, yetimlere seslenmemiz gerekiyor. Gelin canlar, burası birlik lokmasıdır, Pir Düzgün Baba lokmasıdır, hak lo- Evet, hak lokmasıdır.
Kervancılara.
Gelin, gelin bu lokmada bir olalım. Lokma şifadır. O niyete onları o lokmaya çağırmalıyız. Ee, tekrar eklemek istiyorum. Bunun dışında da oraya geldiğimiz zaman oralar dua yeridir. Yer gök dua üzerine kurulmuş. Biz oralarda kalbimizden gelen safi dualarımızı etmeliyiz.
Ya Hızır.
Çok ilim bilmesek bile sevgi dolu, temizce, özümüzün temizliğiyle gönülden sırlı dualar etmeliyiz. Orada o dualar arşa yükselmeli. Düzgün Baba inanıyorum ki bunlardan hoşnut olacak. Çünkü oralar dua yeri, haddini bilme yeri, edep yeri, kendi özümüzü dara çekme yeri. O yüzden oralara canlarımızın bu edeple, bu bilinçle gelmelerinden yanayım. Çünkü böyle olursa o mekanlar kutsallığını koruyacak. Elbette ki onlar umman. Biz orada bir küçük taş atarsak bu anlamda göle, gençlerimiz orada diyecek ki gittik işte orada bir inanç önderimiz bunu söylüyordu. Düzgün Baba'yı söz ediyordu. Düzgün Baba'nın ahlakından, edebinden söz ediyordu. Acaba ben de ne yapabilirim? Ben de Düzgün Baba gibi babama saygılı olabilirim. Büyüklerime hitap ederken saygımı yitirmem. İşte Düzgün Baba'yı örnek alırsa o ailede de güzellik olur, o ailede de mutluluk olur. O yüzden büyük küçük saygısı oluşur ve aile kavramı güçlenir. Yani biz önce o mekanlara gelmeden Düzgün Baba'ya mı gidiyoruz? Düzgün Baba kimdir? Ne yaptı bu, nasıl ilerledi, nasıl bir yol izledi? Hacı Kureyş'e mi gidiyoruz? Kureyş Baba ne yaptı bu yerde Allah evliyası olabildi?
Ve bunların bir Ehl-i Beyt evinin güzelleri olduğunu, o güzelliklerin sebeplerini bilerek, bilerek gelirsek o dergahlara ve oralara da aşk ile hizmet edersek, oralara geldiğimiz zaman verdiğimiz sözü, evimize döndüğümüz zaman da o ikrarı bozmazsak, yani akşam ikrar iman, sabah tozu duman etmezsek, hak bizimle olur. Biz o kapıda ne söz vermişsek evlerimiz de Düzgün Baba'nın mekanı. Çağırdığın yerde onlar hazır ve nazır. Biz orada söz vermişsek hayatımıza da taşıyacağız o sözü. Ve onları tanıyacağız. Hani İmam Ali'nin çok güzel bir sözü var. Arayan bulur, aramaya önce başlamalı. Bulan tanır bizi. Tanıyan da sever. Sevince bilinçli bir sevgi oluşuyor ya, aşık olur bize. Aşık olana da biz aşık oluruz. O yüzden bizler de onları tanıyarak ve o kapıya geldiğimiz zaman hizmet ederek, her hizmet Hakk'a giden bir adımdır. Her hizmet Hakk'a açılan bir kapıdır. Düzgün Baba'nın da gönlü hoş olunca o da bizim için bir niyazda bulunur. Çünkü onlar dua kapısıdır. Onlar bizler için Allah'a ricada bulunuyorlar. Allah onların yüzü gözü hürmetine diyor ya Kur'an-ı Kerim'de. Ben sevdiklerimin hürmetine onların dualarını kabul edip affediyorum. Benim sevdiklerim o şehirde olmasaydı o şehri helak ederdim diyor Allah. Demek Allah'ın sevdikleri var. Biz de o sevdiklerini nasıl bir yol izlersek, biz de Rabbimi, yani Düzgün Baba'nın yolunu izlersek, Hacı Kureyş'in, Baba Mansur'un, Ahu Uçan'ın, Sarı Saltuk'un, bu topraktaki evliyaların ya da dünyadaki bütün evliyaların yolunu izlersek, güzel ahlak, güzel ahlak onların yolu ya, hizmet ve güzel ahlak ve aşk, itikat eksik. Evet, canlar geliyor. Hala o kapılara bir bağlılık var ama bilinçli değil. Nasıl? İtikat eksik. O şey dediğimiz, o aşk dolu sevgi dediğimiz. Elbette ki inanmayan zaten o kapıya gelmez. Ama gelen de orada aşk dolu böyle gözyaşlarıyla, aşkla sırlıca dualar etmeli. Oraları temizlemeli, süpürmeli. Çünkü oraya her vurduğumuz süpürge aslında kendi nefsimizi süpürmektir. Hani Hazreti İbrahim'e Allah diyor ki ya İbrahim selam olsun git Kabe'yi süpür. Hazreti İbrahim Kabe'yi süpürmeye gittiğinde Allah Hazreti Cebrail Aleyhisselam'la haber gönderiyor. Diyor ki ya İbrahim, o Kabe'yi değil kendi gönül Kabe'ni süpür. Bizim Düzgün Baba'ya yaptığımız her süpürge aslında özümüzü temizlemektir. Her yaptığımız hizmet bizi Allah'a yaklaştırır ve bizim özümüzü paklar. O yüzden oraların kutsiyetini bilerek, onları anlayarak, özümüzün itikatına şeklimizin de bütünlüğünü vererek, orası edep erkan yeridir. Huzuru pire geliyoruz, onlar canlıdır. Bakara suresinde der, onlar canlıdır. Asla ölü değillerdir ama siz anlamazsınız. Biz canlı Düzgün Baba'nın huzuruna gidiyoruz. Onlar bir sandukada değil. Onlar canlı Allah dostları. Onların huzuruna geldiğimizi bilincimizde ve kalbimizde unutmadan özümüzle, şeklimizle bir bütün, bir, bir tutarlılık içinde o kapıya gelmeliyiz. Nasıl bir cenaze evine gidince eşarbımızı takıyoruz.